Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yatağımda 24 saat geçireceğim. Arkadaşlar lütfen çektiğim videoların hiçbirine like ve abone gelmemiş ve ben çok üzülüyorum arkadaşlar. Ve bunun için o kadar emek harcıyorum ki yani. O kadar emek harcıyorum ve sizin için bunu yapıyorum ve siz de lütfen kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizden rica ediyorum çünkü biz bunları yaparken çok emek harcıyoruz. Lütfen kanalıma abone olup ve like atmayı unutmayın. Şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar şimdi bana bir dakika, 2 dakika verin arkadaşlar bana. Ben 2 dakikada ne istiyorsam bütün her şeyi alacağım. Şimdi her şeyi hazırlamaya gideyim bari. Arkadaşlar çok hızlı olmam lazım. Şöyle hepsini şuraya koyayım. Evet. Evet arkadaşlar. En önemlisi su. Suyumuzu da şöyle koyalım. Da şöyle koyalım ki daha çok zamanı gidiyor. Zamanımı hemen harcamak için bunu aldım. Ders yapmak için bunu aldım. Aa, kalem. Unutuyordum. Şunu alayım, şunu alayım. Bir de silgi lazım. Uf. Arkadaşlar vallahi çok emek harcıyoruz lütfen arkadaşlar ya. Ne yapsam şimdi? Abur cuburlarımı aldım. Ama bir tane aldım. Ben bunlara yeterim. Tamam arkadaşlar, ben bu kadar yaptım. Şimdi hepsini yerleştirdikten sonra geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar hepsini hazırladım. Şimdi 24 saat burada kalacağız. Yani çok şey almadım ama yani ne yapabilirim artık? Hiç eğlenmeyeceğime dair bir şey yapalım mı? Çünkü hiç eğlenmeyeceğim. Ama burada 24 saat kalacağım. Hem sakızımı da aldım. Arkadaşlar ben birazcık fotoğraf çekeyim. Bir dakika fotoğraf çekeyim. Ama arkadaşlar durduracağım. Ama yataktan çıkmamam lazım. Uzatayım da bir şey yapacağım çünkü. Şöyle.
Evet. Bekleyin arkadaşlar. Heh. Vallahi basmadım arkadaşlar. Yemin billah olsun ki basmadım. Şimdi ben birazcık fotoğraf çekeyim bari. Yanlış şeyi çektim ama olsun. Bunu bırakalım. Ben gerçekten çok susadım. Birazcık suyumu içeyim şöyle burada. Gördüğünüz gibi su. Sonra da ders çalışacağım yani. Resim çizeceğim. Vallahi ben hiç şu an bile eğlenmiyorum arkadaşlar. Siz eğlendiğimi sanıyorsunuz ama hayır. Hiç eğlenmiyorum şöyle. Gördüğünüz gibi burada bir tane kitabım var.
Hüseyin. Hadi. Hadi.
Evet arkadaşlar şöyle çizelim.
Bir çubuk kulağı. Çoluk çocuklar.
Anne, anne, anne. Arkadaşlar anneme seslendim. Ben birazcık kitap okuyacağım ya. Hatta bir dakika, şunda bir şey çizeceğim elime. Elime çizdim. Arkadaşlar, yani ablam geldi bu arada.
Ha, kendi kendine mi çek?
Elimi çizdim. Arkadaşlar bakın şimdi. Yapalım. Çok mutsuzum bu çizimle.
Bekliyorum.
Tamam. Şöyle yapalım o zaman. Şöyle şöyle şöyle. Heh.
Deniz ve Eylül hadi.
Arkadaşlar bunu yapacağım.
Hazırlanıyorsunuz yatağa siz de.
Anne.
Telefonumu getir. Telefonumu da getir dedim de.
Arkadaşlar şöyle.
Deniz telefonu getir.
Eylül kanalına kaç abone?
Ya sus ya. Git. Ya video çekiyorum.
Deniz'de. Gelecek mi?
Arkadaşlar Hüseyin geldi ya. Kanka altın olmuş.
Olur.
Tabii demedi.
Eylül hadi.
Anne bekle ya.
Bir dakika ne Bak onun fırçası da çok güzel.
Arkadaşlar bunu çizdim. Elimi kapatalım.
Hem de olgunlaştırıyor hem de uzatıyor. Benimki zaten böyle böyle.
Ben birazcık kitap okuyacağım arkadaşlar. Böyle.
Hüseyin geliriz belki yarın falan.
Bekliyorum anne.
Cuma mı yarın? Keşke var yarın.
Ana. Kanka ben yarın belki gelemem.
Geçen hafta değil.
Kuzenime giderim değil mi anne?
Hadi.
Keseni kesti.
Hadi anne.
Doğum günümde sizin yanına bekliyorum. 16 Ocak.
İnşallah Allah izin verirse.
İnşallah gelirim.
İnşallah.
Evet arkadaşlar, şimdi bir şey çizeceğim.
Doğum günümde pasta da Fenerbahçe
Fenerbahçe'de alamayız.
Ondan sonra geri sileceğim.
60 TL mi?
Fenerbahçe'de alamayız.
Şöyle arkadaşlar.
60 TL, 60 TL. Kanka şimdi bizi köpekler yolda öyle bir kısık.
Yok yok, köpek möpek yok. Biz gelirken hiçbir şey yoktu.
Anne bugün kaç Ocak?
7-8 olacak.
Yanlışlıkla karaladım ya. Şaka.
Eylül hadi dedim.
Anne video çekiyor.
Gel.
Yes,
Peki.
Canım Allah razı olsun.
Bu yeni bir tane Efe Türk diye Efe Türk diye bir tane YouTube kanalı açmış.
Ne kuzeni?
Ne geleceğiz yarın?
Evet.
Abo adam soğumuş mu?
Ee?
Kanka Efe kim ya? Benim kuzenimin adı Efe Efe Eren.
Kuzeni halasının oğlu.
Efe Eren. Hani bizim parka gelmişti o mu?
Arkadaşlar geri sildim bakın.
He evet, Efe Eren.
Ben de burada
O Efe Eren Ertürk.
bebeğimle kalalım.
Ece kimin numarası
Islamalar iyi mi?
Hı?
Oo, çok sesli.
Buradayım.
Basayım mı?
Bir ay önce şeyini giy.
Merhaba.
Yarın abla.
<laughs>
Maskeyi tak, eldivenlerini giy.
Bakın şimdi.
Eldiven yok ki.
Aa nasıl
Eldiven benim sevemem.
Maskenin üstünde.
Kanka doğum gününde geleceğim ben eminim.
Arkadaşlar
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
uyuyayım birazcık, ondan sonra bir şey yaparım.
Geleceğim. Asla unutmayacağım.
Aslanım.
Aha tamam.
Uyuyayım şimdi.
Ben sorarım günün kaç diye hepinizi.
Teşekkür ederim her şey için.
Uf ya, hiç uykum yok.
Ne yaptık
Bana da gelin.
Ama uyuyacaktım.
canım? Gidelim mi ne?
Vallahi uykum varmış arkadaşlar, uyuyayım ya.
Ayağınıza sağlık.
İnşallah Allah razı olsun her şey için. İyi akşamlar.
Cümlesinden ya Rabbim. Nerede bir şeyinizi unuttunuz mu?
Yok yok. Ben telefon aldım anneciğim. Seninki?
Yok ya ben gidemem.
Ay Fenerbahçe. Elimi şuraya sordum.
Hüseyin görüşürüz.
Hadi iyi geceler. Hadi dikkatli olun.
Gelince zaten
Görüşürüz.
Arkadaşlar ya.
Anne yarın gider miyim ben?
Uyudum vallahi, yemin ederim çok uykum varmış.
Bilmiyorum yarın. Hadi iyi geceler,
Ne yapacağım
Bir de giderim yarın.
Allah'a emanet olun.
ben böyle ya?
Bir de.
Arkadaşlar şunu içeyim, Deniz görmesin.
Güle güle.
Anne sessiz olun, Eylül bitiriyor.
Eylül hadi bir daha söylemeyeceğim.
Ne istiyorsun?
Arkadaşlar birazcık fotoğraf çekeyim.
Hadi diyorum da hadi video çekiyor.
Benim bir tane hayatım.
Neyse arkadaşlar, videomun sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bunun devamı gelecek ama ben gerçekten de şimdi yatacağım. Umarım beğenmişsinizdir. Sizleri çok ama çok seviyorum. Arkadaşlar lütfen kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Çok seviyorum.